Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte God of War Ragnarok'un 10 mu? Bilmiyorum artık kaçıncı bölümü. En son ne yapmıştık? Alfheim çok güzeldi. Yayımın savaşını kötüleştiriyor. Nefret ettim o yüzden Alfheim'a. Alfheim'a gelmiştik. Nasıl devam edeceğiz? Hı. Şu taşı kal diyoruz. Evet, Alfheim'ı hızlı oynamak istiyorum. Yani hızlıca geçmek istiyorum Alfheim'ı ben. Şunu da al. Alsana lan.
Tribute to Freyr, made by the elves. He must have left it here when he raced back to Vanaheim.
Fer'in Elf'le bir armağanı. Bu ne?
What is this?
A charm to ward off nightmare. In this case, Freyr's. Well, knowing the elves, there are probably more tributes to find.
Neyse dur şimdi şu sandığı. Ama bunları yapamıyorduk ki. Bunlar için özel bir şey gerekiyordu. Onu bulamadığımızdan dolayı o sandığı açamıyoruz.
It's so tall. We came in from the top last time.
Aa, şu kapıyı hatırladınız mı lan?
Didn't realize all this was even down here.
Ay yok, bu kapı değil, pardon.
It's an older gate, built to promote cooperation between the elves, but it looks like it's been sealed for some time.
How do we enter?
Grab that wheel and I'll show you.
Tuttum çarkı.
I'll go first. Atreus, let me know when I've reached halfway.
So, what's happening right now?
This seal is meant to represent the balance of the realm when Freyr is here.
Ve bu yakın diyarın dengesini temsil etsin diye yapılmış.
Light and dark working together in harmony.
Işık ve karanlık uyum sağlıyor.
How's that look, Atreus?
Good, I think. Father,
Unfortunately for Alfheim, Freyr couldn't accept his sister's decision to marry Odin.
Frey'in kız kardeşinin Odin'le evlenme kararını kabul etmedi.
He returned to Vanaheim and left this realm to its fate.
Vanaheim'e dönüp bu diyarı kaderini terk etti. Vanaheim nerede?
Fair. The Aesir did set him on fire that one time.
Frey'in Freyr'ın kardeşiydi, onun diyarı.
The door should have opened. Are you sure it's balanced?
yeah, but the realm isn't.
Niye açılmadı?
Not anymore.
He, diyar dengede değil ki, doğru.
Father, try pulling it the other way. Yeah, and here, you keep pushing forward.
Diyar artık dengede değil. Diyar bozulmuş, ben ne yapayım?
Fine work, Atreus. Shall we?
Elfen çok güzel bir... Ya takıntı oldum ya, durmadan evde bile onu söylüyorum ya. Oynamadığım zaman bile onu söylüyorum artık, takıntı oldu ya. Şunun yüzünden ya.
What's a dark elf statue doing in a light temple?
Bölge keşfedildi, ışık tapınağı.
That's just how they looked before the division.
But
Yes, the elves weren't always split between light and dark, you know.
Tapınağa girdik. Aha.
This statue depicts the elves before the war, before they discovered the power.
Şunu yok edeceğiz. Abi şimdi çok garip değil mi? Ben neden düz atınca yapamıyorum da böyle atınca illa oluyor, onu anlayamıyorum. Burada bir orada bir saçmalık var bence.
What's that sound?
No sense in spoiling the surprise.
Işık orada mı lan? Nereye gidiyoruz? Böyle gidiyoruz.
It's the light. Ow.
Oo, ışığa bak.
I've never seen the Lake of Souls so volatile.
Aa, Ruhlar Gölü.
Aye.
Geçenki bölüm Siri'nin bahsettiği vardı ya.
Fimbulwinter, you reckon?
Of course, making the light unstable.
Yok'un şeyini falan kurtarmıştı. O.
So the base of this light well, that's the Lake of Souls.
Yes, after the creation of the Nine Realms, fallen souls began to gather down in those waters.
Şimdi oradan geçeceğiz. Şu sandığı bir açalım.
When the elves discovered its potential, they built this temple to harness that energy. A smashing success, to say the least.
Bir bakalım, Alfheim'da bayağı hazine falan vardı, bulmuştuk.
Many of them became addicted to their newfound power. Thus, the Light Elves were born.
Şimdi nasıl biz onu atacağız? Dur, şimdi bunlara da bir açı vermek lazım. He.
Well done. Though I imagine our Light Elf friends will be less than pleased.
Sus. Bana iyi iş çıkardın diyor.
Speaking of light elves,
Let me try talking to them again. They may...
Best just to let these two do their thing, brother.
Bunlar beyaz elfler değil mi? Ay, ışık elfleri, pardon. He, dur, buna kalkanla vuracaktık. He. Ne yapıyorsun lan Tyr, korkak Tyr. Ama gerçekten şu elfler çok güçlü. Fırlatacağım. Ah, ilk defa fırlattım. He. Ya bu çift maviler çok kötü ya. Bir anda saldırırken yapıyor. Oo, combo attı. Heh. Şimdi bir bakalım.
Poor souls.
here, they came across on light bridges, but now the bridges are gone.
Ne yapacağım köprü kaybolmuşsa.
I have an idea to get us across.
Lucky for us, swearing off violence doesn't mean he can't disfigure some architecture.
İyi güzel bak, bizim için yol yaptı.
This way. The shrine awaits.
İyice ışığa geliyoruz.
Kratos, where are you going?
He's just looking around.
Ya bir duyun.
He does this sometimes.
Şu sandığı alacağım.
Curious mind. Carry on.
Ben bir de inip buradaki sağlık taşını alacağım. Bunlar da ne kadar sabırsız ha. Birazcık sabırlı olun ya. Etrafı keşfetmeyin mi?
The temple looks so different than I remember. It was all broken and covered in hive stuff last time we were here.
Ne ya? Tapınak öyle değil mi? Tapınağı iyileştirmişler.
These elves use Alfheim's light to enhance the temple, and themselves by the look of it.
Aa, şurada bir sandık var.
They definitely look more dangerous than last time.
O sandığı almamız lazım da nasıl alacağız?
Oh, those were just the foot soldiers. They'll get more dangerous the further up we go.
Great.
Önce dur, buradan bir yere gidiyoruz.
The shrine is this way, Kratos.
Yeah, he knows. We just like to be thorough.
I see.
Gidin lan böcükler.
Ugh, these things smell awful.
On your left!
It's down!
Aa.
Behind you, brother!
Lan bu bitmedi mi?
Anything interesting this way?
Ya! Az önce mavi olmuştu. O kuzgunu öldürebilmek için öyle yapmam lazım. Bak buralarda mavi olmuştu. Of. Dur ya, yapacağım. Bak gene oldu. Ha. Ama bir anlığına oluyor. Baksana çok kısa bir süreliğine mavi oluyor. Hemen gidiyor ayna bak. Ya neyse boş verin, olmuyor ya. Dur ya bir şuralara gidelim. Dur bir böyle gidelim. Aa, o sandık. Ne vereceksin bana?
Huh.
Hades'in ucu. Yok ya, bence şu anki daha güzel.
Lord.
Başka bir şey daha var mı? Şunu da alak. O zaman gidelim.
Shall we continue?
Edelim sabırsızlar.
So if these elves use the light to build doors and make themselves stronger, what do the Dark Elves want with it?
To return it back to its source. To them, the natural resources of Alfheim are sacred, none more so than the light itself.
Aye, the Light Elf success came at a terrible price.
Ha, şurada. Ölmüyor.
Alfheim's once lively desert withered into a storm-ridden wasteland soon after the creation of this temple.
O zaman böyle olacak.
More inspiring lyricism from the mind of Kvasir.
Bayağı gene bir şeyler buluyoruz o zaman. Şimdi buradan ateş edeceğim. Aynen öyle.
More light elves ahead. I'll handle this.
Maybe that's not a great idea.
Şimdi şu baltayla
Oh there, friends! Salutations! We mean you no harm.
mistik ışık elf güdümlüsü. Baltayla önce alıyorum.
Right side, brother!
Sen haydi lan oğluma saldırıyorsun.
Big ball of light coming your way! Right side!
Kuvvet lüftü gel. Kuvvet lüftü daha fazla vurmamızı sağlıyor işte. Biz 10 saniyeliğine kuvvetimiz artıyor. Şimdi dur şu kapıyı alacağım da şu sandığı önce bir alayım.
At least they tried.
Get it now.
Bir de burada da bir şey var.
Why they keep fighting?
Biz herhalde oradan geldik ya.
Dark Elves want the souls and the light left alone. The Light Elves want to keep using them.
That's the long and short of it, aye.
So then, which side is right?
Rarely is it so simple.
And not our place to say.
Biz buradan geldik zaten.
This is an elven conflict.
Tamam. Aynen böyle.
I said as much the last time we were in Alfheim.
Tamam. Böyle devam.
Right.
They sure made a lot of these light doors.
Fortifications.
Aye, none too eager to let the Dark Elves run the roost again.
Ay. Dur şu kapıyı. Önce şu kapıyı merak ettim.
I don't think that's the way up to the shrine.
We know.
There's a chest over here.
Tamam böyle yapacağım, ben anladım.
I see it now. Forgive my impatience.
Oh, tricky.
Ha. Yok dur tamam. Balta orada duracak. Biz baltaya geri çektiğimizde gelecek ya balta. Şimdi bakın balta oraya sabitlendi. Şimdi çektiğimde balta bana geleceği zaman o zinciri kopartacak. Aynen öyle.
Oh, clever use of your axe, Kratos.
Tabii ki de ben çok zeki. Bakayım bana bundan ne verdi? Aa, Yolix bir tane. Bu Yolix ne? Öfke artışı sağlar ve yakındaki düşmanlar sersemletme. Yani bu daha iyi, böyle sersemletme uyuyor.
Oh no.
Şimdi gel seni ben şişe takmayı çok özledim. Ama dur ya, çok hızlı kaçıyor. Gel. Ay çok güzel. Ben ne ayaksın lan? Ama düşmanlar Zoya canımı çok hızlı götürüyor.
Back to it then.
Şimdi işimize dönelim. Ne yapacağız? Dur, şarkı çevireceğiz. Allah Allah. İyice dibe indirdim. O zaman dur şöyle. Heh, şimdi üste çıkardığımda olur. Oh, çok üste çıkardım. İndir birazcık.
Excellent. Let's continue our ascent, yes?
Hayır. Ne oluyor geldi o ya? Neyse Allah'tan ki şeyim vardı. Onu hiç görmedim ya. Nerede lan?
Gidin ya. Onu hiç görmedim var ya. Ben full ona fokuslanmıştım. Ya dur şuradaki şeyi alalım.
What became of Kvasir?
Bayağı şeyi buluyorum o.
Ripped apart by his audience. Well, one member of his audience.
14 şiirden 4'ünü bulmuşuz. Gene böyle gideceğiz. Gene bir el.
I suppose I'll leave you to it then.
Another one! Left side!
Biliyorum çift mavi çemberli saldırıları nasıl engelleyeceğimi. Ya abi vurma ya. Hele şunu bir öldüreyim. Baltam nerede benim ya? Şimdi dondu ya. Buna böyle vurduğumda çok güzel can gider. Eğer donmuş bir düşmana
Wow. That was violent.
Kaos'un kılıçlarıyla saldırdığımız zaman daha fazla hasar veriyoruz.
I'll meet you on the other side.
Burada bir can şeyi vardı, o burada mıydı?
You can really jump.
Ama dur ya, şurası da bir yere gidiyor. İyice keşfedelim. Aa, bak şu sandık. Aa bak şu sandığı nasıl alabileceğimi ben sormuştum kendi kendime. Buradan gidilmiyor. O zaman şimdi üste çıkalım. O zaman şunu kıyak. Buyur böyle gidelim.
Oh, I see. Another chest.
He's getting the hang of it.
I've never seen the Light Elves
Sandık önemli değil. Senden daha önemli sandık.
Guess that's on us.
Evet, şimdi şu sandığı alabilmek için buna vurmam lazım.
They must have anointed a new temple guardian. Svartaljofurr's counterpart.
Ama vurulmuyor.
The Dark Elf King. Yeah, he's in the light now, too.
Şimdi o yüzden bunu hareket et diyeceğiz o zaman. Böyle hareket ettiyse, ha, dur şuradaki kristali kıracağız. Anladım. Hayır. Dur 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 dur. Oluyor oluyor.
Ah, I see. The timing must be precise.
Dur ya, bu sandıklardan unique falan geliyor, o yüzden açıyorum. Bu seferkinden bir şey gelmiyor. Aya da bir gelmiyor, aya da bir geliyor. Derken bir daha bak, buradan direkt buraya da geldim.
This mystic doesn't see us.
There's Twilight Stone on the ground.
Ne yapacağım? Düşmanları sersemletmek için tam koşulda. Oha! Ne oldu lan ona? Öldü direkt. Nereye gideceğiz?
Continue up this way.
Şuradan buraya. Ya Alfheim'ı hızlı oynamak istiyorum. Çünkü sevmiyorum Alfheim'ı. Ama çok değerli kaynaklar var.
Here they come. Do what you must.
Şimdi o zaman dur. Yani sersemletme yapmamız lazım.
Left flank!
Tamam, bir tane sersemleyin. Evet, böyle yapacağız işte. Tamam. Burayı böyle oynayacağız. Şimdi ben yumruklarımla bir döveyim. Ya Tyr, bu çekil.
I still can't figure out how they're making light bridges.
Oyun bize
Look at this statue, these crystals.
öyle oynamamızı istiyordu burada.
I've noticed them on the elves as well.
Ne yapacağız? Şunu itelim. Aa, ama köprünün yarısı oluştu. Yarısını nasıl yapacağız?
Oh, the crystals still make light bridges. Now the light elves wear them. Smart.
Almost there. Allow me.
Yani bir Tyr yapsın.
I dare say he's beginning to enjoy the vandalism. Pretty soon he'll be laying waste to pottery.
Bunu da itelim.
Shall we continue? Well, at least we're getting closer.
Aha.
Look up.
Bir dur.
See?
It feels even taller on the inside.
Senden daha önemli bu sandıklar Tyr.
Can't believe all this was down here.
Şimdi dur. Bir tanesi burada. Aha. Öbürkü burada. Öbür diğeri nerede? Buralarda mı? Şimdi önce bir bulalım, ona göre şey yapacağım. Buradan şurada bir yer var. Aha. Burada da bir sandık var.
Hop hop. Sizden de alayım. Neye bakıyorsun lan? Aa, skill yap. Tamam. Şimdi o zaman.
Ah, the Nornir. Why must they insist on these frustrating trials?
Aa, olmuyor.
You would know better than us, brother.
Şimdi o zaman buradan sekleyeceğiz.
I can't remember the last time I nor do I wish to try.
Dur. Oldu. Bana lütfen elma ver. Ah, boynuz verdi. Neyse, ikisinden bir tanesini topladık. Güzel. Hadi şunu da açtık. Devam edelim. Bıktım Alfheim.
And here we go again.
Bir bak, gene oyunun ne yapmak istediğini anladım. Son anda. Neye atıyor?
Behind you, brother!
Önce şunun bir yüksek canı olan da ölsün. Tamam, şimdi şu ölsün. Bunları çok beğendim. Hemen düşmanları sersemletiyoruz ya. Gelsene Baltı. Baltı öyle değil.
Behind you! Look out!
Ya dur ya, şunlara karşı bunu yapalım.
Behind you, watch out!
Oo.
Left side, incoming!
Şu ölsün bir. Ya bir dön dön.
Last one.
Tamam, o döndü. Şunu bir alayım. Tamam, şimdi bunu da öldüreyim. Güzel, şundan da aldık.
Brother, up, brother.
Hayır. Ama ben onu çektim ya. Ben onu çektim. Ben onu aldım ama ya. Ona değdi ya ama. Ben onu aldım. Ben saymıyorum. Aldım ama ben onu ya.
And here we go again.
Alta bir gel ya.
On your left! Behind you! Incoming!
Enemy, left flank!
Tamam, öldü o. Dur ya, kaya basamay bir yerde. Gel. Balta sen nerelerdesin? Gel gel şunun bir... Ya bunu atamadım ya. Neyse dur dur. Canının yarısı gitti. Birazcık da baltayla vursak tamam. O. Şunlar güçlüydü bu sefer. Işık harfleri de artık saldırıyor. Önceden kaya harflerle hep saldırıyorduk. Şimdi ışık harfleri de gelmiş. Yani şu Odin'i bir öldürelim. 48 kuzgundan 4'ünü daha öldürmüşüz. Kim bilir daha ne kadar var.
Another light door.
There's some Twilight Stone on that statue shield. That angle can...
Dur, buna bir ateş et. Bu heykel şey.
Do you think there's any way to stop the elves from fighting each other?
Had Freyr not abandoned the realm, a lasting peace may have formed.
Aa, ama buradan olmuyor.
But now...
Can we really place all the blame on Freyr? This war started long before his arrival.
Olmuyor. Şimdi dur.
But he had the power to heal this land and end the war, did he not?
Buraya gideceğiz.
He made his choice.
The wrong one.
Heh, buradan geçtik.
For Alfheim, perhaps.
Şimdi bunu da açalım.
Not necessarily for him.
Well, I suppose we're all entitled to walk our own path, regardless of where they go.
Aa. Olur mu şimdi? Olmuyor. Şimdi o zaman gene çıkalım. Bak şuradaki şey benim çok dikkatimi çekti. Aha.
Aa, daha fazla gitti.
The shield moved.
Buradakini de şöyle kıyalım. Ha, kıyamadık. Kıydık mı? Kıydık. Kıydık mı? Kıyamadık. Ya da kıydık ya. Şimdi çok fazla eğildi.
That looks right.
Artık olur. Olur mu? Olmuyor. O zaman şimdi yukarıdan.
Tyr, the last time we were here, I played the Dark Elf.
That's unfortunate.
Oldu.
I'd wondered what became of Svartaljofurr.
We had to defend ourselves. But when he died, he told us we helped the wrong side.
Ama çok saçma. İlla bunlarla kıymak yerine ben belki baltamı düz vurarak da kıyabileyim. Yani ne oluyor? Öyle vurduğumuzda baltaya daha fazla mı güç geliyor? Onu anlamadım. Evet, şimdi buraya geldik. Birazcık daha ilerleyelim.
Do you still hear something wounded out there?
I think so. It could just be the storm.
Perhaps we can investigate once we've uncovered a mysterious seer's hidden prophecy.
Böyle bir şey mi var? Tyr'in gözlere baksana. Buraya da vurmuş he bu Midgard'daki kış. Bence biz şimdi buraya geldiğimizde elfler gelecek. Şimdi o zaman daha burada videoyu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.